Sevgili seyircilerimiz, Simav Belediyesi'nde tıkanan toplu sözleşme görüşmelerinin anlaşmayla sonuçlanması işçilere çifte bayram sevinci yaşattı. Simav Belediyesi'nde çalışan elli sekiz işçi aylıklarına iki yüz T L net zam yapıldığını Belediye Başkanı Kasım Karahan'dan sendika yönetimi tarafından Eynal Kaplıcaları Gazinosu'nda onurlarına düzenlenen iftar sofrasında öğrendi. Belediye Başkanı Kasım Karahan çalışmalarından son derece memnun kaldığı işçilerine Yüksek Hakem Kurulu'nun belirlediğinin üzerinde bir ücret vermenin hazzını yaşadığını bildirdi. Simav Belediyesi ile Belediye İş Sendikası arasında bir süredir devam eden görüşmelerin anlaşmazlıkla sonuçlanmasının ardından konunun kendileri tarafından Yüksek Hakem Kurulu'na götürüldüğünü ifade eden Belediye İş Sendikası Kütahya Şube Başkanı Alaaddin Özçallı, Belediye Başkanımız Sayın Kasım Karahan babalık yaparak işçilerimizin maaşlarına net iki yüz lira artış sağlayan sözleşmeye imza attı. Bu oran Yüksek Hakem Heyeti'nin belirlediğinin üzerinde bir rakamdır. Sayın Başkanımız tüm Türkiye'ye örnek olacak bu tavrıyla sendikamıza üye elli sekiz işçisine çifte bayram yaşattı. Kendisine şükranlarımızı sunuyorum dedi. İşçilerin aylıklarında net iki yüz lira artış sağlayan sözleşmeye iftar öncesi imza attıklarını ifade eden Başkan Karahan, alınlarının teriyle Simav'a hizmet eden çalışma arkadaşlarımızın mağdur olmalarına izin vermemiz mümkün değil. İmkanlarımız doğrultusunda elimizden gelenin en iyisini onlar için yapmaya çalıştık. Çalışan emeğini bu kent için ortaya koyan mesai arkadaşlarımıza destek olmak zorundayız. Umarım önümüzdeki dönem hep birlikte Simav için ter dökmeye devam edeceğiz dedi. İki bayram bir arada yaşıyoruz diye mutluluğunu dile getiren Belediye İş Sendikası Kütahya Şube Başkanı Alaaddin Özçallı, artık huzurlu bir şekilde bayram tatiline çıkabiliriz. Görüşmelerin bu şekilde tatlıya bağlanması bizim için büyük mutluluk. İşçilerin de bulunduğu bir ortamda müzakere yaparak adeta tören havasında anlaşmaya vardık. Belediye Başkanımız Sayın Kasım Karahan'a işçi arkadaşlarımız adına teşekkür ediyorum şeklinde konuştu.
Değerli arkadaşlar, ikinci aydan itibaren süren toplu iş sözleşmemiz bugün itibariyle artık son bulacaktır. Ancak ben hemen kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz belediyemizle, Sayın Başkanımızla yapmış olduğumuz müzakereler sonucunda bir anlaşmazlık meydana gelmişti. Ve dolayısıyla Yüksek Hakem Kurulu'na gitti. Ancak Yüksek Hakem Kurulu'ndan da çok düşük zam gelmesi suretiyle İstemiş olduğumuz rakamları bir türlü elde edememiştik. Sayın Başkanımıza temsilcilerimiz aracılığıyla tekrar müracaat ettik. Dedik ki başkanım, Yüksek Hakem Kurulu'ndan gelen rakamlar bize tatmin edici boyutta değil. Ancak e, bizim yaşam felsefemizi devam ettirebilmemiz için bu rakamların artırılması lazım. Her ne kadar Yüksek Hakem Kurulu'ndan gelen sözleşme son itibariyle kesin hüküm olmasına rağmen tarafların anlaşmasıyla, başkanımızın iradesiyle bu artırılabiliyor. Başkanımızı rica ettik. Başkanımız da sizleri ve bizleri kırmadı. Ben bundan dolayı işçi arkadaşlarım adına, onların aileleri adına Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yüksek Hakem Kurulu'ndan gelen zamların üzerine başkanımız tekrar bir zam vermek suretiyle toplu iş sözleşmemizi sonuçlandırdık. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Yeni sözleşmemizin hayırları vesile olmasını diliyorum.
Dört yıldır birlikte çalışıyoruz. Dört yılda ikinci defa toplu sözleşmeyle karşı karşıya kaldık. Biliyorsunuz iki yılda bir yapılıyor bunlar. Daha önce de e, ilk sözleşmemizde de bir anlaşmazlık oldu. O da hakem heyetiyle çözülmüştü. Bu sözleşmemizde de biz belediyenin muhasebesiyle, hesap işleriyle yetkili arkadaşlarımızla oturup bütçemizi zorlamayacak, önümüzdeki sözleşmelerde belediyeyi sıkıntıya sokmayacak bir şekilde bir rakam belirledik. Dedik ki en düşük alan arkadaşımıza net iki yüz lira aldığı maaş üzerine yüzde otuz yüzde otuz beş gibi bir zam yapıyor. Türkiye şartlarına baktığınızda normalin üzerinde. Piyasa şartlarına baktığınızda belki normalin altında. Ama biz belediyemizin bütçesini ve önümüzdeki dönemlerde yapılacak sözleşmeleri zora sokmayacak bir rakam kendi kendimize tespit ettik. Arkadaşlarımız bunu kabul etmediler. Dedik ki o zaman hakem heyetine gitsin. Hakem heyetinden tahminen ne geleceğini de biliyorduk. Bu, bu gelir dedik. Arkadaşlarımız rıza göstermediler. Bunu hakem heyetine gönderdik. Hakem heyeti de dediğimiz gibi yüzde dokuz, yüzde on civarında bir artış etti. Fakat başkanın da ifade ettiği gibi bu rakam yetersiz bir rakam işçilerimize, biliyoruz. Biz verdiğimiz sözün altında kalmayacağız dedik. Verdiğimiz sözün arkasındayız. Hakem heyeti ne gönderirse göndersin biz bu zammı arkadaşlarımıza uygularız dedik. Ve bu şekilde görüşmelerimizi sonlandırdık. Yani görüşmenin başında sizlere takdir etmiş olduğumuz net iki yüz lira artış bizim tarafımızdan sizlere verilmiş oldu. Bu tabi arkadaşlar şunu iyi bilin.
Azımsayabilirsiniz. Diğer yerlerde emsal arayabilirsiniz, emsal gösterebilirsiniz. Ama hiçbir şey, hiçbir şeyin emsali olamaz. Bir kere kafanıza bunu yerleştirin. Sendika görüşmelerinde arkadaşlarımızla da bunu söyledik. Milli Eğitim'de şunu alıyorlar. Burası Milli Eğitim değil. Milli Eğitim'e giden arkadaşlarımıza gidin, hepsi ücret olarak belki yüz lira iki yüz lira fazla alıyorlar ama pozisyon olarak hiçbiri memnun değil işlerinden. Bize kızıyorlar. Odacı hüviyetinde, hizmetli hüviyetinde. Siz hepiniz birer yerde birim şefisiniz, birim amirisiniz. Kendi üzerinizde bir sorumluluğunuz var. Hayatta her şey para değildir. Emsal olmaz hiçbir şey. Bulunduğunuz yerdeki bulunduğunuz konum sizin emsalinizdir. E, Çaysimav Belediye Başkanı dört bin iki yüz lira alıyor, ben dört bin beş yüz lira alıyorum. E ona bakınca benim yedi bin lira almam lazım değil mi?
Evet.
Bu bunun emsali olmaz arkadaşlar. Yani bunu bilerek insanlarımız işe girmiştir. Bunu bilerek aday olmuştur, seçilmiştir. Sana verilen budur. Bunu hak etmeye çalışacaksın. Alnın teriyle hak ettiğin parayı çocuklarına helal lokmaları evine götüreceksin. Bu sana göre az olabilir. Bak burada arkadaşlarınız çalışıyor. yedi yüz elli liraya sizden daha fazla mesaiyle çalışıyorlar. O da diyebilir. Ya sendikalı arkadaşlarımız bin beş yüz lira alıyor. Biz burada on saat duruyoruz, yedi yüz elli. Hiçbir şey, hiçbir şeyin emsali olmaz arkadaşlar. Bunu biz yapmıyoruz. Belediyede dört çeşit çalışan personel var. Sözleşmeli personel var. Onlar şimdi atanmış oldular, kadro oldular. Daimi işçiler var, taşeron işçiler var, memurlar var. Hiçbirinin aldığı maaş hiçbiriyle örtüşmüyor. Ve üç yüz personelimiz varsa üç yüz personel sorun. Herkesin gözü karşıdaki arkadaşının aldığı maaştadır. Bu zihniyete girerseniz yanlış yaparsınız. Size hak edeni alacaksınız, onun hakkını vermeye çalışacaksınız. Başkan da olsa, en alttaki seviyedeki işçimiz de olsa bunun bilincinde olacağız. Aksi takdirde mutsuz oluruz. Kendi kendimizi huzursuz ederiz. Çünkü bunun ötesinde yapacak bir şey yok. Memur belli bir seviyede. yirmi yıllık memurla eşdeğer maaş alan arkadaşlarımız var. Ona baktığın zaman o da hayıflanıyor. Bunun ölçüsü olmaz. Benim sizden ricam, işimizin kıymetini bilelim. Türkiye zor bir dönemeçten, dönemden geçiyor. Sizin de yakınlarınız vardır. İşsiz olan, sağa sola müracaat eden. İşimizin kıymetini bilelim. Verilene kanaatkarlık içerisinde Allah'a şükredelim. Bunun nimetini bilelim. Hakkını verelim, evimize helal lokma götürelim. Karşıya bakarak, ona bakarak, buna bakarak, işte ben koyuncunun oğlu olsaydım şöyle olurdu. Yok değilsin. Mercedes'e binerdim. Yok değilsin arkadaş.
Neyse oysun dünyada. Onun için belediyede personel olarak da bizim konumumuz belli, yerimiz belli, statümüz belli. Bunun içerisinde taşeronundan tutun da daimi işçisine, memuruna kadar olan arkadaşlarımıza verilecek rakamlar belli. Belediyemizin bütçesi belli. Hepsini biz çalışanlara vermeye kalkarsak, hepsini bütçelerimizin oraya aktarmaya kalkarsak hizmet noktasında hiçbir şey yapamayız. Ama hiçbir belediye başkanı adayı duydunuz mu siz meydanlarda, seçim meydanlarında ben işçiye gelince işte yüzde üç yüz para vereceğim, hizmet yapmayacağım diye. Hiçbir kalem duydunuz mu? Duymamışsınızdır. Yani gelir sizlerle konuşuruz, biz de konuşuruz aday zamanında. Özlük haklarınızı veririz, izinlerinizi kullandırırız, gerekli ücret takviyelerini yaparız dedik. Ama yüzde beş yüz, yüzde bin, işte bin lira alıyorsan beş bin lira vereceğiz. Siz böyle bir zihniyet hiçbir belediyede, hiçbir belediye başkanında olmaz. Bizden öncekilerde de olmamıştır, sonrakilerde de olmaz. Çünkü harcayacağımız para belli. Kanunla da bu belirlenmiş. Belediye gelirlerinin yüzde otuzunu aşmayacak diyor. Gelir bütçesinin yüzde otuzunu aşmayacak. Personel giderleri. Aştığı zaman belediye başkanı suç işlemiş oluyor aynı zamanda. Verilecek rakam belli. Kanunla bu çerçevelenmiş. Onun için lütfen verdiğimiz rakamları azımsamayın. Yetersiz olduğunu biz biliyoruz. Ama belediyenin bütçesi içerisinde size verilmiş iyi rakamlardır bunlar. Onun için dediğimiz gibi işimizin kıymetini bilerek, hakkını vererek evimize helal lokma getirmenin peşinde olalım. Dört yıldır çalışıyoruz beraber. Birçok arkadaşımızla zaten yakın mesai içerisindeyiz. Bizim kimseye, kimseye kasti bir pozisyonumuz olmamıştır. Yaşayanlarınız biliyor. İşinin üzerinde eğilmediyse, hatalı bir pozisyonu varsa ancak bizi ikaz etmiştir. Belki sesimizi yükseltmişizdir. Onun haricinde herkesin sorumluluğu altındaki olan işini kendine bırakmışızdır. Arada denetlemeye çıkmışızdır. Değerli arkadaşlar, bizim bir çizgimiz var. Bu çizgimizin dışına bizi hiç kimse çıkaramaz. Bu çizgimiz nedir? Hak edilenin hak edilene verilmesi. Hak edene verilmesi. Bunun üzerinde popülist yaklaşımlarla işte seçim yılı verelim. Şöyle olacak verelim. Böyle bir zihniyet bende olamaz. Halkım için de olamaz. Göreceksiniz. yirmi sekiz Mart seçimden bir gün önce eğer milleti acıtacak bir karar almak gerekiyorsa, Simav için alınacaksa o karar, ben yirmi sekiz Mart'ta seçimden bir gün önce de o kararı alacağım.
Ben buraya gönül eğlendirmeye, insanları keyfine göre hareket etmeye gelmedim. Memleketime hizmet etmeye, ilçeme hizmet etmeye geldim. Ne yapılacaksa yapılacak. İşte bayramdan sonra kanalizasyon işine başlıyoruz. Simav'ın altyapısının tamamını değiştiriyoruz. on yıllık belediye başkanlarının hiçbiri cesaret edemedi. Seçim zamanına on ay kalmışken ben bütün Simav'ı kazacağım. İnsanlar belki küfredecek, belki eleştirecek, çamur diyecekler. Ama Simav'a yapılacak hizmet bu. Ben yirmi sekiz Mart günü bile ilçeme zarar faydasını olacak, insanlara zarar verecek bir şey olsa, tepkilerini alacak bir şey olsa bile onun altında benim imzam olacak. Ben çünkü dört yıl önce bu sözü verdim insanlara. Simav'ın menfaatine ne varsa biz onun altında imza atacağız. Bunun seçim yılıyla, popülist politikayla falan filan hiçbir alakası olmayacak. <clears throat> Sizlere de aynı şekilde zammı daha yüksek tutabilirdik seçim yılı ama iki yıl sonraki toplu sözleşme görüşmelerinde bu belediye tıkanırdı. Onun için biz ne gelecekten yiyeceğiz, ne geçmişi kötüleyeceğiz. Simav'a hizmet için ne yapılması gerekiyorsa yapacağız. Bütçemiz ölçüsünde de işçilerimizi memnun edebildiğimiz kadar edeceğiz. Memnun olan olur, olmayan olur. O tabi bütçenin takdiridir ama Simav ölçülerinde normaldir verdiğimiz paralar. Ee, bunu böylece bilin. Bizim çizgimizde, statümüzde, uygulamamızda bundan sonra da hiçbir değişiklik olmayacak. Personel kendi işini yapacak, biz kendi işimizi yapacağız. Bizim kimseye şahsi ne bir gıcıklığımız ne bir kinimiz görmüşsünüzdür dört yıl boyunca. Ee, bana oy verdiydi, vermediydi, şuydu, buydu, böyle bir şey ne vatandaş üzerinde uygulamışızdır, ne personel üzerinde uygulamışızdır. Biz sizin hepinizi seviyoruz. Belediye personeliyle her zaman gurur duyduk, övünüyoruz. Ehildir diyoruz, işini bilir diyoruz ve Simav'a yapılan hizmetlerde hepsinin onun altında imzaları vardır diyoruz ve hepinizi takdir ediyoruz. Geçmişte e, yaptığımız çalışmalardan dolayı, bugüne kadar gösterdiğiniz fedakarlıklardan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Yeni sözleşmemizin belediyemize ve sizlere hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. iki yüz lira arkadaşlarımızın maaşlarında net olarak artış olmuştur.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyorum.
Başkanım. Şuraya bir tane sembolik atan başkan da ondan sonra ben şey yapacağım.